Babası, Bursa'nın siyasetçisi olmaktan hiç vazgeçmeyen Faruk Çelik elli beş yıldır dostumuz. Enes Çelik'i de çocukluğundan beri biliriz. iki bin on altıda Ankara'daki düğününe de katıldık. Sakin, kararlı ve yaşının ötesinde olgunluğa sahiptir. dokuz aydır da Bursaspor Başkanı olarak adeta ateşten gömlek giydi. Üstelik, profesyonel liglerin dördüncü basamağı olan üçüncü lige düşmüş, borca batmış, kentin hayallerini yıkmış olan Bursaspor için yola çıkması bile cesaretti. Ne var ki, Enes Çelik ve yönetimi önce Bursa'ya güven verdi. Küllenen Bursaspor ateşini canlandırdı. Bursa'daki maçlarını ortalama kırk bir bin seyirciye oynayıp her hafta rekor kırıyor. Takım da, otuz haftalık ligin yirminci haftasında en yakın rakibinin dokuz puan önünde şampiyonluğa koşuyor. Böyle bir ortamda, Bursa Gazeteciler Cemiyeti'nin Başkan Nuri Kolaylı moderatörlüğündeki Başkanlarla Yüz Yüz programında Bursaspor Başkanı Enes Çelik'i ağırladık. Genç yaşında, bu ateşi yakmayı nasıl başardığını sorduğumuzda mütevazı yaklaşımıyla şunu söyledi. Güven her aşamada çok önemli. Kime gittiysek, kombine alıyoruz, yardım yapıyoruz, nereye gitti bu paralar? Algısıyla karşılaştık. Önce elimizi taşın altına koyup taahhüt ettiğimiz önemli meblağı ödedik. Şeffaf davrandık. Valilik hesabıyla açtığımız yardım kampanyası da güven verdi ve kentin desteği geldi. En çok, babası Faruk Çelik, iyi ikna etmekte zorlandığını vurgulayıp, ilk defa sonunu göremediğim bir işe girdim dedi ve sert mesaj verdi. bir nokta sekiz milyar lira borcun dokuz yüz milyon lirasını kapattık. Kalan borcun içinde yönetici alacakları var. Bıraktıkları vergi, S G K borçlarını ödemişiz, şimdi onlar da alacaklarını silecekler. Yoksa deşifre edeceğiz. Bir şey söyledi ki, şaşırmamak elde değil. Bir belediye başkanıyla konuştum. Bir yöneticiye para verdiğini, paranın o yönetici tarafından kendi alacağı gösterildiğini söyledi. Tanıklık da edecek. Bursaspor için siyasi bariyerler kalktı. Yola çıkarken, Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey ile görüşüp destek sözü aldıklarını ifade eden Bursaspor Başkanı Enes Çelik, aynı süreçte A K Parti Bursa Milletvekili Mustafa Varankıf İl Başkanı Davut Gürkan'ın da destek verdiklerini söyledi. Aramızda her siyasi görüşten arkadaşımız var, dedikten sonra da şunu vurguladı. Bursaspor olunca siyasi bariyerler kalkıyor. Büyük Bursaspor için otuz bin üye yıl kongre, Kadıyayla'ya kamp tesisi. B G C'nin Başkanlarla Yüz Yüze programına konuk olan Bursaspor Başkanı Enes Çelik hedefindeki Büyük Bursaspor için üye devrimi düşünüyor. Bursaspor'un dört bin üyesi var ama yönetimi bin kişi seçiyor. Bir kamyonla gelen iki yüz ila üç yüz kişi de sonucu belirliyor.
Artık bunlar olmasın istiyoruz. Onun için herkesi üye olmaya davet eden kampanya başlattık. Ulaştığımız otuz üç bin kombine de çok önemli. Üyelere indirimler sağlanacağını kaydedip açıkladı. Hedefimiz otuz bin üye yıl kongre yapmak. Hedefinde şu da var. Uludağ'da teleferikle ulaşılan Kadıyayla'ya kamp tesisi yapmak istiyoruz. Otel olmayacak, yalnızca antrenman sahası olacak. Bunun için çalışacağız. Tesisin teleferik ve Uludağ A'da yarar sağlayacağını düşünüyor. Bir de, gelecek yıl için iki orta saha oyuncusuyla anlaştıklarını söyledi ama adlarını açıklamadı. Ankara'da gündem, Bursa için üretim hamlesi. Geçenlerde açıklandı. Bursa, sanayi üretimi ve ihracatta ilk kez Kocaeli'nin gerisine düştü ama en önemli üretim merkezi özelliğini koruyor. Böyle bir süreçte, A K Parti İl Başkanı Davut Gürkan, L B T S O Başkanı İbrahim birlikte Ankara'ya gidip Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır'la görüştüler. Görüşmede, dünya markalarıyla rekabet için milli teknoloji hamlesi ve sanayi kenti Bursa konuşuldu. ANAP döneminin efsaneleşen gençlik kolları, Erkan Aydın'ı ağırladı. Rahmetli Mehmet Gedik, milletvekilliği ve genel başkan yardımcılığı sonrası Ankara'dan bin dokuz yüz doksan dörtte Bursa'ya döndü ve siyaset basamağını tersine çevirip ANAP İl Başkanlığı üstlendi. O dönem, ANAP İl Gençlik Kolları Başkanı olarak da Şenol Kul göreve geldi. Üstelik, otuz yıldır gençlik kolları siyasetinin efsanesi kabul edilen Kul'un yönetimini sonraki yıllar siyaset, iş dünyası ve sporda kent tanıdı. İşte, o efsane kadro, görevdelermiş gibi toplantı yapıp haşlama et yerken gündemi değerlendirmeyi sürdürüyorlar. Son buluşmaya, Başkan Kul, un davetiyle Osman Gazi Belediye Başkanı Erkan Aydın katıldı. Yemekte, Aydın'ı ağırlayan efsane yönetimden Basri Kumova, Mehmet Kapıcıoğlu, Altan Ulutaş, Vedat Kantar, Ceyhun Özüm, Turgay Peker, Çetin Sabırlı, İrfan Tatlıcılar, Erdinç Ceyhan, Ekrem Pamukov, Taner Bayrak vardı. C H P'den ihracı istenen Özkan Şaşkın, C H P'de, İsmet Karaca dönemi il sekreteri, sonra il başkanı oldu. Turgut Özkan, son yapılan Osman Gazi Yıldırım kongrelerinde sonucu etkileyen ekipteydi. Ne var ki, C H P İl Yönetim Kurulu tarafından ihraç isteğiyle disiplin kuruluna sevk edildi. Arayıp, ne oldu, diye sorunca şunu söyledi. İmamoğlu, hakkındaki soruşturmaların altında Cumhurbaşkanı imzası olduğunu söylüyor. Benim disiplin işleminin altında da Bozbey imzası var.